Selamlar. Bugün 13 Ağustos 2024 Salı, görüldüğü üzere saatler 22.30'a gelirken bu videoyu çekmeye başlıyoruz. BIST endeksi bugün neredeyse gün boyu eksideydi ve saat 16.40 dolaylarında da 9700 puana kadar bastılar. O noktadan BOFA öncülüğünde alım geldi endekse ve günü de pozitif kapatmayı başardı. BOFA saat 16.30'a kadar negatifteydi, satıcı taraftaydı endekste. Ardından saat 16.40'dan itibaren alıma döndüğünü gördük ve günü de pozitif kapattı. En çok alan kurum olarak tamamladı. Tam anlamıyla kafasına göre at koşturuyor BOFA'dan işlem yapan yatırımcı grubu. İstedikleri zaman satıyorlar, endeksi baskılıyorlar. İstedikleri zaman alıyorlar, endeksi yürütüyorlar. Peki bugün BOFA bu alım satım esnasında gün sonu itibariyle hangi hisseleri aldı, hangi hisseleri sattı? Buna birlikte göz atalım. Öncelikle aldığı hisseler ile başlayalım. İlk iki sırada bankacılık endeksi hisselerini görüyoruz. İşçitir İş Bankası C hissesinden 256 milyon liralık alım yaptığını görüyoruz. 19,5 milyon lot karşılığı 256 milyon liralık hisse ile İş Bankası C hisseleri BOFA'nın bugün alımda en çok tercih ettiği hisseler oldu. Ardından Yapı Kredi hissesi Yıkbank'ı görüyoruz. 241 milyon liralık da buradan alım yapmış BOFA. Onda da 8 milyon 717 bin lot karşılığı olarak 241 milyon liralık alım yaptığını görmekteyiz. Sahol, Sabancı Holding hissesi Sahol 3. sırada. Yine burada da alım tutarının gün sonu itibariyle nette 154 milyon TL seviyesinde olduğunu görmekteyiz. 1 milyon 690 bin lot karşılığı 154 milyon lira seviyesinde alım yapmış. Şurada da lotların maliyetini, ortalama maliyetini görmektesiniz. Örneğin Sahol için 91 lira 11 kuruşluk gün sonu maliyeti ortaya çıkmış BOFA için. Akbank takip ediyor. Yine ilk iki sıranın ardından bir holdingle ara vermiştik. Sonrasında yine Akbank, Vakıfbank görüldüğü üzere bankacılık endeksi hisseleri takip ediyor. Akbank'ın hisselerinden 127-128 milyon liralık nette alım yapmış bugün itibariyle BOFA. Ardından Vakıfbank'ı görüyoruz 121 milyon lirayla. Onların takibinde Ereğli var, 100 milyon TL'lik alım yapmış BOFA Ereğli tahtasında. Şişe Cam hissesi Şişe 97,5 milyon lirayla Ereğli'nin hemen ardında. Halkbank hisselerinden 94-95 milyon liralık alım yapmış Bank of America. Ardından Aselsan'ı görmekteyiz, 94 milyon liralık alım yapmış BOFA Aselsan tahtasında. Pegasus hisselerinden 76,5 milyon liralık. TAV HL, TAV Havalimanları hisselerinden 73 milyon liralık. Anadolu Efes hissesinden 69 milyon liralık. Uzun zamandır düşmekte olan Astor Enerji hissesi Astor'dan 65,5 milyon liralık. Petkim'den 61-62 milyon liralık ve Enka İnşaat'ten de 59,5 milyon liralık nette alım yaptığını görmekteyiz gün sonu itibariyle Bank of America'nın. Peki aldığı hisseler bu şekilde, sattıkları ne durumda? Sattıkları arasında da yine bir bankacılık endeksi hissesini, bir banka hissesini ilk sırada görmekteyiz. Garanti BBVA hissesi Garan 90 milyon TL'lik satış yapmış Garan tahtasında BOFA. Bu alanda Garan ilk sırada yer alıyor BOFA'nın en çok satış yaptığı hisseler arasında. Turkcell onu takip ediyor 80 milyon TL'lik satış ile. TTCom hissesi, Türk Telekom hissesi TTCom 78 milyon liralık satışla 3. sırada. Efor Çay hissesi Efor 4. basamakta yer alıyor 71 milyon liralık satışla. Tüpraş hissesinden 60 milyon TL'lik satış yaptığını görüyoruz BOFA'nın. Türk Hava Yolları hissesi THYAO'dan 47 milyon liralık. Katılım Evim hissesi Kıtlev'den 38-39 milyon liralık. BİM mağazacılık hissesi, BİM market hissesi BİMAŞ'tan 34 milyon liralık. Yine yeni halka arzlardan DCT Trading hissesi DCTTR'den 34 milyon liralık yaklaşık. Ülker tahtasından 31,5 milyon liralık. Agrotek hissesi tahtasından, Agrot tahtasından 28 milyon liralık. Fonet'ten 25,5 milyon liralık. Patek'ten 23 milyon liralık. HKTM'den 22-23 milyon liralık ve Afyon'dan da 18 milyon liralık satış yaptığını görmekteyiz gün sonu itibariyle Bank of America'nın. Yarın için herkese bol kazançlar. Mutlaka bütün hisselerde işlem yaparken kademeye riayet edin. Paranızı minimum 3'e 4'e 5'e ayırın. Yedek akçe bulundurmaya özen gösterin. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu akşamlar. Yarın için şimdiden herkese bol kazançlar.